Gelsin bakalım. Kolayca gözyaşı döken, bu durumu huy edinmiş kimseler için kullanılan bir tabir.
Sulu göz, e, sulu göz,
Gözyaşı dökmek nedir efendim?
ağlamak, ağlak, ağlak,
Ha? Ağlak doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Bir sıfat soruyoruz. Kuşlar sınıfının güzel ve ahenkli ses çıkaran takımına verilen genel ad.
ötücü.
Ötücü doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Güzel kokulu bir tür küçük kavun.
Aa, e, yok bilemem. Kelek değil o.
Yok. <laughs> Yok. Evet.
E, yani bir harf alayım evet.
Bir harf mi artık? Bir harf alalım bakalım ne oluyor.
Ama bulamayabilirim bunu.
Ş.
Şe, şe, ş, ş, şamba, şambak mı?
Yok, yok. Ha?
Şam, ş, bir harf daha alayım.
Yok, yok. Alın, harf alın. Aldık. Heh.
Şemame.
Hayır.
Şem, şim, şo.
Hayır, hayır. Hayır. Deminki daha iyiydi.
Ne dedim ki demin hatırlamıyorum. Şebe, şemame, şomame, şamama, şamama.
Hayır, hayır. Ha? Şamama doğru cevap.
Hiç duymadım. Şemmame oyunu falan var ya, oradan dedim.
<laughs> Şemmame, şemmame halaya duruyorduk, az kalmıştı.
Aynen öyle.
Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli bir sıfat daha. Sıfata doyduk be editör. Gönder. Çağdaş sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Asri, çağdaş, medeni, çağdaş, asri, e,
Değil. O aynı kökten demin. Hayır hayır demin dediğin, dediğiniz. Evet. Nokta nokta medeniyet diye kullanırız hatta.
muasır, muasır.
Muasır doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Sinemada seans başlamadan önce gelecek filmin tanıtımını yapmak amacıyla gösterilen kısa film.
Fragman. Fragman.
Fragman doğru cevap. Alp Bey, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin beş yüz puanımız var. Gayet iyi durumdayız.
Çok heyecanlandım ama.
Şimdiye kadar ben de.
Çok heyecanlıyım.
Ay, hem son yarışma...
Yani heyecan biter dedim, son yarışmacıyım, iyi bir puan var, harf alayım mı almayayım mı vesaire derken bakalım inşallah kaldırırız bunu.
<laughs> Yok, tam tersine oldu. <laughs> Vallahi ortasına kadar geldik Alp Bey.
Yani son anı kadar götürelim bari.
E, aynen. E, şimdiye kadar iki harf kullandınız.
Hı hı.
Bundan sonra kullanabileceğiniz altı harf var. Umarım ihtiyacınız olmaz.
İnşallah.
E, iki dakika yirmi dokuz saniyede süremiz var.
Oh.
İyi durumdayız. İnşallah böyle devam ederiz.
İnşallah.
Yedi harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım. Orijinal şeklini kaybedip bir değil, biçimsizleşmiş anlamına gelen kelime.
Dejenere. Orijinal. Deforme.
Deforme doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Şu an Türkçe kökenli bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım.
İska, İskambil kağıtlarıyla oynanan pişti oyununun halk ağzındaki diğer adı.
Aa, aa. Çok oynarım ama papaz yok değil.
Yok.
Piştinin sinek yedili, sinek iki.
Yok yok. Hiç oralarda değil. Başka bir kelime o, muhtemelen kulağınıza değmiştir.
Bilmiyorum. Pişti oyunu.
Bence bir harf alın.
Bir harf alayım ben, evet.
Aldık efendim. İ.
Yok. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. P.
Pati,
Hayır. Hayır.
pantik, pencik.
Hiç oralarda değil. Yok efendim. Alın bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Aldık efendim. Ş.
Ş, şeş, beş.
Hayır. Hayır.
E, beş parti.
Hayır.
Bir şey part.
Yok değil.
Hmm. Bir harf daha alayım.
Alın bir harf daha. Bir harf daha aldık.
Patik.
Hayır. İki harfimiz kaldı.
Potik.
Kullanacak. Hayır.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alalım. Bu böyle şey.
Pişpirik. Ya.
Pişbirek doğru cevap.
elli kere gitti.
Ah. Ah.
Yok.
Ah.
Evet, pişpirik.
Aynen.
Hiç aklıma gelmedi.